Hepinize merhaba arkadaşlar. Doruk Baba Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Aslında bu video FIFA videosu olacaktı. Fakat FIFA videosunu sonraya bırakayım dedim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kupa kasma videosu yapacağım. Evet, şimdi o zaman açıyorum şuradan Brawl Stars'ı. Evet, görüyorsunuz. Şimdi oyunu açayım ben de. Evet, şimdi oyunu açtık. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın böyle içeriklerin devamı için. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Hatta belki neler yapabiliriz. Dur bir dostluk savaşına ben bir gireyim. Benim belki kendi haritalarımla falan oyun oynayabiliriz. Oynayabiliriz mesela. Az kendimi şurada Piper pratik yapacağım. Az kendime Piper pratik yapmak istiyorum ya. Evet, böyle. Bota karşı savaşacağım. Botu ölçeceğim. Hatta dur abi. Böyle bota karşı ölçmek ölçmek ne ya? Hani abi bakın bir kere enderler yarışıyor yapmıştım. Aslında kupa kasma videosu olacaktı bu. Kupa kasma videosu olacaktı bu biliyorsunuz ki. Ama ben bir de süper enderler yarışıyor yapmak istiyorum. Evet, koşu yarışı. Tabii ki de koşu olacak bu yarışmada. Jesse. Evet, koşu yarışı yapıyordum bir ara, bildiğiniz enderler. Yapmıştım, bir de süper enderler yapıyordum. Abi dur. Şeyi almayı unuttum. Saymayı unuttum. Evet, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 saniyede Jesse aldı abi. Evet, 15 ile Jesse şu anda rekor. Ama tabii daha Jesse en başta, onu geçebilecekler var. Öylesine bir dur, kendimi zıplatacağım öylesine ya. Öyle kendimi az zıplatacağım. Çok seviyorum ya zıplatmayı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, Dynamike'ın daha önce alacağını tahmin etmiştim. 13'te şu an Dynamike Tick oynayalım. Bu arada hiç hayatımda Tick oynamadım. Elimi dahi sürmedim Tick'le oyna butonuna. Bildiğiniz hiç Tick oynamadım hayatımda. Şöyle bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet abi, bu da Jessie ile aynı. Evet, hala Dynamike 13 ile rekor. 8 bit. 8 bit bence 14 olur ya. Acaba tutturacak mıyım? Şu anda Dynamike 13 ile rekor. Bence bu 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kardeşim az kalsın 20 oluyordun ya. Bu kadar yavaş mıydı 8 bit? Hala 13'te Dynamike rekorda. Evet, Rico şimdi. Rico'yla yapacağız. Bu geçebilir he Dynamike'ı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aa, tam 14 oldu ha. Evet. Hala 13'lü Dynamike. Aa, Daryl. Daryl belki geçebilir ha. Büyük ihtimal Daryl geçebilir. Ama da hala 13'te Dynamike da kalabilir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Evet. Penny hala 13'le Dynamike rekor. Sizler için bu arada her gün video çekmeye çalışıyorum. Lütfen emeğimin karşılığını verin. Ay, saymayı unuttum abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet abi, 15'miş bu da. Geç bunu da abi. Carl.
My work.
Bu geçebilir belki ama belki diyorum. Geçebilir, geçemeyebilir.
Triangulation rocks the nation.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hiç geçemiyorlar abi.
That's what you get.
Evet. Hala 13'te Dynamike rekor. Jackie'den sonra Gus da geçemezse artık Dynamike en hızlısı.
Gotta work.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 buçuk. 14 buçuk abi. Bu da hiç geçemedi.
You should be more careful.
Gus da geçemezse hızlı Dynamike. Ama tabii şu an süper enderler arasında, bir sonraki videoda bu arada destansılar arasında olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 abi, en hızlı Dynamike'mış. Her videonun sonuna geldik. Videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.